Altı kardeş hikayeleri. Şimdi kendi hikayemi anlatacağım. Ben Hande ve iki numara yedi yaşlarındaydım. İstanbul'a anneannemin evine ziyarete gitmiştik. Her yaz anneannemin evinde anneannemin tüm çocukları, yani dayılarım ve kuzenlerim buluşurduk. Anneannemin de altı çocuğu var ve hepsinin de üçer dörter çocukları var. Yani anne tarafından kuzenler on dokuz kişiyiz. Biz hepimiz bir araya gelince saklambaç oynamak istedik ve hemen sokağa çıktık. Mahalledeki çocuklar da bize katıldı ve neredeyse otuz kişi olduk. otuz çocuk saklambaç oynuyor ve ben ebe seçildim. Neyse başladım saymaya, herkes koşarak saklanmaya gitti. doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz önüm arkam sağım. Ebe deyip arkamı döndüm ve tabii ki kimse yok, herkes müthiş saklanmış. Ama yolun karşısından iki tane on iki ila on üç yaşlarında çocuk bana doğru geliyor. Üstlerinde hiçbir şey yok. Altlarında kırmızı eşofman var ve kafalarına da kuşak bağlamışlar. İkisi bana doğru hızla yaklaşınca ben de duvara iyice yapıştım. Biri geldi. Ya hey diyerek karnıma tekme attı. Ben tabii iki büklüm oldum. Diğeri de sırtıma yumruk indirdi. Ben yere yapıştım B diye. Ağlamaya başladım. Çocuklar da hemen koşarak uzaklaştılar. Ben ağlaya ağlaya çıktım. Evdekilere anlattım. Bu sefer babamdan dayak yedim. Vay ben nasıl dayak yermişim. Başladı bana her gün şınav çektirmeye. Önden saldırırlarsa böyle vuracaksın. Arkadan saldırırlarsa böyle yapacaksın diye taktikler vermeye. Şimdi işin garibi o çocuklar iki dakika önce gelmiş olsalardı biz orada otuz çocuk onları zaten yerdik. Onlar da büyük ihtimalle kalabalığı görünce öyle bir şeye yeltenmezlerdi. Neyse yani o gün bugündür dışarıda başka çocuktan dayak yemedim. Bu da böyle bir hikaye.